Bura ne olmuş lan?
Akıyor.
Akma değil, bu yıkılmış.
Oradan fareler girip çıkıyorlar. <laughs> Yani geldiğimizde fareler dolanıyordu her yerde.
Çıkıp geliyor küçük küçük fare.
Küçük fındık faresi mi?
He.
Şimdi buradan böyle kapatacağız. O fareleri başka bir yuvaya taşıyacağız, tamam mı? Onları da öldürmeyelim yani.
Olur.
Onların da annesi, babası, kardeşleri vardır.
Ben. Buraları da akıyor.
Kızım akmış gibi ya. Tamam, bura fıstık gibi. Şimdi evi böyle incelerken, şey yaparken bir yazı dikkatimi çekti. Bunu kim yazdı kızlar?
Biz.
Allah var.
Buraları da biz yaptık.
Ha?
Buraları.
Bunu siz mi yazdınız?
Evet.
Allah var, gam yok. Ama işte o inançtan hiç vazgeçmemiş kızlar.
Şu kırık yeri de yazdık.
Şurada da ev var abi.
Ha?
Ev çizmişler.
Şu duvarı da yaptık.
<laughs> Burada da hayalinizdeki evi mi çizdiniz?
Evet. Ben
Kim çizdi bunu?
Ben.
Nereden duysam sen benim kardeşimsin. Sakın seni ezdiğim bir şey yaptığımı düşünme. Sen benim kardeşimsin. Nerede görsem bir ayrı bir şey yaşıyorum. Koltuğun arkası ayağını şey mi yaptın? Taşta mı? Kaldırım taşı. Vallahi gördüğüm gerçekten de tertemiz bir aile. İnşallah mis gibi burayı yapacağız şimdi. Özlem Hanım da gelecek.